Merhaba arkadaşlar, bugün size Breachstone bosslarından Uul-Netol'u göstereceğim. Bu dördüncü boss ve diğer bosslara göre bir tık daha zor. Onun ataklarını göstereceğim, nasıl kaçınabileceğinizi, nasıl rahatça kesebileceğinizi göstereceğim. Diğer Breachstone bosslarının monster level'ları 70'ti. Bunun bir tık daha yukarıda olduğu için 75. Ona dikkat edin. Genel olarak bu yüzden Thresh de biraz daha zor. Timer daha az başlar. Daha yavaş artar. Diğerlerine göre bir şey atlamamanız çok daha önemli. Böyle yol ayrımlarına falan dikkat etmeniz gerekiyor. Oldukça mob atlamamaya. Mesela burası çok kötü bir layout geldi bana. Ama hızlıca rare'leri kesip 3-5 arkada kalan trash çok önemli değil. Yani şu rare'lerden kalmadığı sürece zaman konusunda çok sıkıntı çekmezsiniz. Ya da çok büyük pack'ler bırakmadığınız sürece. Boss'a ulaştıktan sonra yine kenara portal atmayı unutmayın. Evet, yaklaştığınızda klasik melee atağını atıyor. Bu çok fazla damage vurmuyor. Arada şöyle bir Ground Slam, Earthquake tarzı bir atak yapıyor. O biraz daha fazla damage vuruyor. Bu şekilde büyük spike çıkaran bir slam skill atıyor yine. Portalı yoldan çıkardım. Kenara böyle projectile'lar atıyor. Bu projectile'lardan çıkıyor bu spike'lar. Onlar da iyi damage vuruyor. Ve alanınızı da blokluyor. Ama içinden movement skill'leriyle geçebiliyorsunuz.
Başka attığı bir skill var mıydı? Bunun health değerlerine göre bayağı var gördüğünüz gibi. Zıplayıp bir slam atıyor. O bayağı bir damage vuruyor. Bundan mutlaka kaçmanız gerekiyor. Bunun dışında başka bir hata yok hatırladığım kadarıyla. 3 hatanı da attı, evet. Boss keserken size evet, bu hata fazla damage vuran. Boss keserken size bir tavsiyem herhangi bir totem skill'i olur veya ayrı başka bir skilliniz olur. Şu trash'i temizleyeyim, hemen göstereceğim. Bunu Culling Strike support'uyla eğer linklerseniz %10'un altına indiği zaman direkt bossları öldürürsünüz. Ben bunu Blade Storm'a ekledim. Hem Life Gain on Hit var biraz health vermesi için hem de Culling Strike var. %10'un altına düştüğü zaman direkt öldürüyor. Bu tarz bosslarda da çok etkisi olmasa da Shaper gibi yüksek health'li bosslarda çok yardımcı oluyor. Onu da ufak bir öneri olarak size söyleyeyim. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer Breach videoları da aynı playlistin içinde bulabilirsiniz. İyi günler.